Ostim OSB Teknik Koleji, Türkiye'deki teknik eğitim anlayışını değiştirmeyi hedefleyen bir okuldur. Bunun için 3 şeye ihtiyaç var. İlki güçlü bir saha tecrübesi. İkincisi nitelikli bir akademik donanım. Üçüncüsü ise kaliteli bir eğitim sistemi. Bu üçünün bir araya gelmesi gerekir. Saha tecrübesi alanında Türkiye'nin köklü organize sanayi bölgelerinden birisi olan ostim Organize Sanayi Bölgesi Bölge Müdürlüğü, akademik kadro, akademik donanım alanında Türkiye'deki sanayinin geleceğine yön veren Ostim Teknik Üniversitesi ve eğitim sistemi alanında 30 yıldır eğitimin her kademesinde başarılarıyla bunu kanıtlamış olan Açı Eğitim Kurumları İşbirliği ile kurulmuş bir okuldur. Öğrencilerimizin Ostim OSB Teknik Koleji'ni seçmelerinin birçok sebebi var aslında. Bunlardan ilki işbirliği içinde olduğumuz açı eğitim kurumlarının mesleki ve teknik olarak yeterliklerinden faydalanıyor olmaları. İkinci olarak Europass ve KOSGEB dediğimiz sertifikaları alarak mezun oluyor olmaları. Üçüncü olarak sayabileceğimiz üniversiteye geçişlerde Gazi ve Marmara Üniversitesi gibi fakültelerinin mühendislik bölümlerinde ayrıcalıklı kontenjana sahip olmaları. Dördüncü sırada sayabileceğimiz Türkiye'nin köklü organize sanayi bölgelerinden Ostim Organize Sanayi Bölgesi'nin kalbinde yer alması, bu sebeple de uygulama alanında erişim kolaylığına ulaşabiliyor olmaları. Kolejimizde mesleki eğitim iki alanda devam ediyor ve gelecekte farklı alanların açılması da mümkün. Mevcut bölümler yenilenebilir enerji teknolojileri ve bilişim teknolojileri. Yenilenebilir enerji teknolojileri kendiyle aynı isimde olan dalda ve bilişim teknolojileri de yazılım geliştirme alanında eğitim veriyor. Okulumuz 21.000 metrekare açık alana sahip büyük bir kampüs yerleşkesidir. 9.000 metrekarenin üzerinde kapalı alan kapasitesine sahiptir. Okulumuzda yemekhane, kafeterya, açık spor tesisleri, halı saha, basket sahası, derslikler, atölye derslikleri, fen laboratuvarları ve konferans salonları bulunmaktadır. Ostim OSB Teknik Koleji'nde öğrencilerimiz diğer akademik liselerden hiçbir ders saati farkı olmadan nitelikli kadromuzdan eğitimlerini alıyorlar. Aynı zamanda saha uygulamaları ve uygulamalı atölyelerle eğitimlerini destekliyoruz. Bunları da deneyim ve uygulama fırsatıyla pekiştiriyorlar. Her eğitim öğretim döneminin sonunda olduğu gibi bilim şenlikleri, girişimcilik ve motivasyon atölyeleriyle seneyi tamamlıyoruz.